Evet arkadaşlar, bugün çok yorgunum. Gecenin saat 2'sinde çekiyorum. Süpürge sesi duyabilirsiniz. Onu kardeşim yapıyor. Çok uykum var. Roblox oynayacaktım. Sizlerle birlikte oynayamayacağız. Bugün saat gecenin 2'sinde avatar ve Robux alacaktık sizlerle birlikte. 2000. Ama herhalde sabah çekeceğiz onu da. Okuldan döndüğümde. Bir abimiz yorum yapsa ya 5000'lik ya da 990 200 bin Robux falan alabiliriz. Avatarımızı değiştirmek için. Çok korkuyorum sabah. Çünkü şimdi paralarım benim bir de 150 bin 40 bin dolar. Normalde 1000 Robux'un 10 dolar olması gerekiyor. Ama bizim de 40 bin dolarımız olduğu için tabi. O yüzden herhalde öyle. Bilmem. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bunu anlatmak için video. Videoyu beğenin, abone olun, yorum yapın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.